Selamünaleyküm. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. KML Çocuk kanalımızdan hepinize merhaba.
KML Çocuk.
Bu videoyu camimizin bahçesinden çekelim diye düşündük. Şöyle ağaçlar, laleler
Nerede o eski laleler?
manzarası eşliğinde videomuzu sunalım diye düşündük. Evet, yanımda bir koli görüyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir koli. Kolimizin içinde kitaplarımız var. Çocuklarımız için, büyüklerimiz için. Bu videomuzda sizlere kitaplarımızdan bahsedeceğiz. Ucuz olan kitaplarımızı sizlere tanıtacağız. Dilerseniz daha fazla lafı uzatmadan videomuza başlayalım. İnternetten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e-satış sitesinden kitaplar getirdik. O kitapları ben sizlere tanıtmak istiyorum. Fiyatları hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Evet, Betül'ün Günlüğü Olmazsa Olmaz isimli bir kitap. Gayet güzel bir kitap. Resimleri var. İçeriği çok güzel, akıcı bir kitap. Pekala, biz bu kitabı kaç paraya aldık? Hemen bakalım. Evet, sadece 4.40 kuruşa almışız. Evet arkadaşlar, 4.40 kuruşa. Şaka gibi. Devam ediyoruz. Yine Okulda Bir Takım İşler isimli bir kitap. Hazreti Üsame'nin hayatını anlatan bir kitap. Evet, bu kitabı kaça almışız pekala? Okulda Bir Takım İşler sadece 3.85 lira. 3.85 liraya kitap. Yok böyle fiyat. Devam ediyoruz. Rabbim Allah diye bir kitap. Özkan Öze'ye ait bir kitap. Bu da gayet Allah'ımızı çocuklara tanıtan, anlatan bir kitap. Bakalım bu kitabı kaça almışız? 3,5 TL'ye. Sadece 3,5 TL'ye Rabbim Allah kitabını almışız. Devam ediyoruz. Şimdi şunları sonra çıkarayım. Evet, yine Turuncu Ufak Şeyler isimli, kendi büyük ama fiyatı küçük olan bir kitaptan bahsedeceğiz. Ufak Şeyler. İçinde karikatürler, resimler, ayetleri, hadisleri ve dini değerleri anlatan hikayeler var. Evet, kaç paradır sizce bu kitap? Evet, tahminimizden çok aşağı bir fiyatı var. Ufak Şeylerin fiyatı sadece 1 TL arkadaşlar. 1 TL'ye kitap mı olur arkadaşlar? Evet. 1 TL'ye alıyoruz bu kitapları da. Devam edelim.
Bu kitaptan bolca getirdim. Hem fiyatı ucuz hem güzel. Çocuklara hediye ederiz diye. Okuma gruplarımızdaki arkadaşlarımız okur diye bu kitaptan bolca getirdim. Videomuzun altına yorum yapan 5 tane arkadaşımıza da inşallah bu kitaptan hediye etmiş olalım. Videomuzun altına yorum yapan 5 arkadaşımıza bu kitaptan vereceğiz. Evet, fiyatı cazip olunca bolca getirdim arkadaşlar bu kitaplardan. Devam ediyoruz kitaplarımızı tanıtmaya. Şöyle koyalım buraya. Şimdi yine çok hoş bir cildi olan, çok hoş bir kapağı olan 4 serilik bir kitabımız var. Çöl Masalı diye. Bu şekilde bakın, çok güzel resimlemeleri var. Pekala, ben Çöl Masalı'nı kaç paraya almışız? Sadece 3.85 arkadaşlar. 3.85 lira. Yine başka bir kitap, İyiliğin Yaşı Yoktur. Bu da Hazreti Ali'nin hayatını anlatan bir kitap. Bakalım bunu kaç paraya almışız? Evet, sadece 3.30 kuruşa almışız. Evet, devam ediyor. Köz Masalı, demin Çöl Masalı'ndan bahsetmiştik. İkinci kitabı bu. Serinin ikinci kitabı. Bu da aynı şekilde Köz Masalı da 3.85 lira. Evet, devam ediyoruz. Bunu zaten almıştık. Hikaye Treni. Bu da çok güzel bir kapağı olan, çok güzel baskısı ve kağıt kalitesi olan bir kitap. İçinde resimler, hikayeler, her türden argüman olan bir kitap. Hikaye Treni'ni kaç paraya almışız? Sadece 4 lira arkadaşlar. Bakın, koskocaman kitap sadece 4 lira. Evet. Yine devam ediyoruz kitaplarımızı tanıtmaya. Güzel Dinim Her Yanım Bilim, Evrende Saklı Bilim. Bu da 4 serilik bir kitap. Bu şekilde resimlerle, efendim görsellerle süslendirilmiş çok güzel bir kitap. Evrende Saklı Bilim kitabını kaç paraya almışız pekala? O da sadece 4 TL'ye almışız. Evet, aynı zamanda kartelalar var. Ramazan'la alakalı kartelalar. Bunları da ekstradan hediye etmek için almıştık. Bunlar da 60 kuruş civarında arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi Zehra'nın Hadis Günlüğü diye bolca aldığım bir kitap var. Bundan da yine yorum yapan 5 arkadaşımıza hediye edelim. Zehra'nın Hadis Günlüğü. Bu da çok güzel, akıcı, eğlenceli bir kitap. Zehra'nın Hadis Günlüğü'nü 3 lira arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sadece 3 liraya güzel kitaplar satılıyor. Bunu da 3 liraya aldık.
Evet, dediğim gibi bundan bolca almıştım. Evet, yine kaliteli bir kapağı olan Dedem Eve Dönüyor isimli kitap. Bu da akrabalık bağlarıyla alakalı, akrabalık bağlarını pekiştirmek amacıyla yazılmış kitaplardan birisi. Bu da çok hoş bir kitap, bakın. Kabı güzel. Efendim içinde böyle güzel, şöyle çekelim. Pekala, Dedem Eve Dönüyor kitabını kaç paraya almışız? Evet, bu da sadece 4 lira arkadaşlar. Evet, yine şöyle aileyle alakalı olan kitaplarımız var. Bunların fiyatları da çok cazip. 3 TL ile 5 TL arasında değişiyor kıymetli takipçiler. Bunlar da çok cazip. Şimdi bu kitapları nasıl satın alabiliriz? Nereden satın alabiliriz? Bununla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Bahsetmiş olduğum bu kitapları nereden ve nasıl şekilde alacağız? Hemen Google'a Diyanet e-satış yazdıktan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kitap satış sayfasına giriyoruz. Bakın burada kitaplar çıktı. Aileler için, büyükler için, çocuklar için. Farz edelim ki biz çocuğumuz için kitap alacağız. Hemen kategorilere giriyoruz. Buradan çocuğumuz eğer 7-15 yaş arasıysa bunlara çocuk yayınları 7-15 yaş arasına tıklıyoruz. Ve buradan artık kitaplarımız çıktı. Bizler en ucuzundan artan fiyat diyerek başlayalım. En ucuz kitaplardan bakmayarak başlayacak olursak. Bakın burada çıktı. Çiçekli Park 1.1 TL. Ufak Şeyler 1.10 kuruş. Dualarımı öğreniyorum. İbadetlerimi öğreniyorum. Çiçekli Park. Etkinlik kitabım. Dinimi öğreniyorum. Zehra'nın Hadis Günlüğü gibi. Bakın burada hepsi 3.30 kuruş vesaire. Gerçekten çok cazip fiyatlar. İçeriği de gerçekten güzel. Vatanım Her Şeyim 3.30. Selam Sana Ey Kudüs 3.30. Mavi Defterin Gizemi 3.30. Çok cazip fiyatlarla kitapları buradan satın alabiliriz. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet arkadaşlar, kitaplarımız hakkında bilgi vermeye çalıştım. Nasıl satın alınabileceği hakkında, fiyatları hakkında bilgi vermeye çalıştım. Gerçekten bu kadar ucuz fiyata kitap görmedim ben. Bu da Diyanet İşleri Başkanlığımızın %50'ye varan indirimlerle yapmış olduğu kampanyalar. Gerçekten hem içerikleri güzel, hem fiyatları çok cazip. Sizlere kısaca anlatmaya çalıştım. Kanalımıza abone olarak, videomuza yorumlar yaparak, videolarımıza yorumlar yaparak, beğenerek ve paylaşarak kanalımıza destek olursanız memnun kalırız. Güzel içerikler üretmek için desteklerinize ihtiyacımız var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.